Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde modern bir ulaşım ağı kurma hedefi doğrultusunda yol yapımı, bakım ve onarım çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, Samandağ ilçesi Batı Ayaz, Çamlıyayla, Büyükoba, Ceylandere ve Seldiren mahallelerini birbirine bağlayan yolları yeniledi. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından Büyükoba Mahallesi'nin de içinde bulunduğu 9 kilometrelik grup yolunda beton asfalt serimi yapılıp fosforlu yol çizgileri çekilerek yol güvenliği arttırıldı. İlçede ayrıca Yeniköy Mahallesi'nde yapılan 3200 metre sati kaplama çalışması ile ilçenin kırsal bölgelerindeki ulaşımı daha konforlu ve güvenli hale getirildi. Mahalle muhtarları ve bölge sakinleri çalışmalardan dolayı memnuniyetlerini ifade ederek Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'e teşekkürlerini iletti.
Büyükoba köyümüz tarihinden, Cumhuriyet tarihinden bu tarafa hiç asfalt olmamıştı kesinlikle. Allah razı olsun. Mehmet Öntürk Başkanımızdan yerden göğe kadar Allah razı olsun. Asfaltımızı yaptı. Bizim camimizde, mezarlığımızda namaz kılacak yerimiz bile yoktu. Burayı da kendisi yaptı. Su depomuzu yaptı. Biz ilk defa böyle bir hizmet görüyoruz. Kendi artık biz ona başkanımız demeyeceğiz. Mehmet Öntürk abimiz artık bundan sonra Büyükoba'nın abisi olmuştur. Biz abimiz diye hitap edeceğiz. Hatay konuşur, Mehmet Öntürk abimiz yapar. Hayırlısıyla pazartesi gününde halk otobüsümüz köyümüze başlıyor. Bütün köyümüz adına teşekkür ediyorum.
Ben Çamlıyayla Muhtarı Mehmet Yarar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bizleri çok sevindirdiler, gururlandırdılar. Asfaltımıza yaptıktan sonra yani halkımız çok güzel gelip gitmeye başladı. Allah razı olsun hepsinden, sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Evet, bu yoldan dolayı köyümüz sakinleri olarak çok şükür şu güzelliğe bakın. Antakya merkez takribi 1 saat sürüyordu. Şu an 20 dakikada Antakya merkeze yetişiyoruz.
Yetkililer ise Uzunbağ ile Mızraklı mahalleleri arasında 4500 metrelik sati kaplama yol çalışmalarına da başlandığı bilgisini verdi.